Arkadaşlar bugün sizlerle beraber yılan oyunu oynayacağız. İlk önce hemen karakterimizi seçelim. Bu olsun direkt. Sonra hemen başlayalım. Seviyemiz bakın 27.000. Şu tabloya girmek. Amacım tabloya girmek olacak. Üçüncü, dördüncü, 10. hiç fark etmez. Tabloya girin bana yeter. Arkadaşlar bir de bunun bir taktiği var. Böyle benim gibi bırakıyorsun, dümdüz gidiyor. Hiçbir şey yapmıyorsunuz. Hop yiyorsunuz hemen. Yediğinize yani böyle düşürdüğünüz zaman yiyorsunuz. Sonra yiyorsunuz. Hop gördüğünüz gibi bunu da yedim. Kolay oldu. Siz de benim gibi yaparak kocaman büyüyebilirsiniz. Şöyle yapalım. Gördüğünüz gibi bırakıyorum. Şöyle şunları alalım hemen. Allah nasıl bak. Yani arada sırada böyle oluyor. Kapat söyle. Yapacak bir şey yok ama. Aldım. Hopala. Bıraktım. Ama başka şey yapıyordum ben. Vallahi görmedim. Bir de arkadaşlar bakın şöyle yapıp yapabiliyoruz ama ben böyle seviyorum. Böyle daha rahat, daha güzel oynuyor. Sen öldün, sen öldün, sen öldün. Sen öldün. What? Mavili. Mavi, mavi. Bir bunu olayım, bir onu bileyim, bir onu bileyim. Var ya içinden geçiyor. Ölsen. Sen mi almaya istiyorsun? Sen mi almayacaksın ha? Öl. Yedik. Hemen oradan geçelim. Yapacaksak ölürsek ölürüz. Neyse. Silenmeyeceğim. Şimdi pro moduma geçiyorum. What? Ölmesi lazım. Tamam geçelim. Tamam tamam. Tamam şimdi tamam tamam. Şimdi oldu. Normalde bu oyun arkadaşlar çok zor olduğunu biliyorsunuz. Yoksa alırdım ben. Beni bilenler bilir. Şunu mavi. Ha dok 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 gel buraya dok. Sen beni öldürdün.
Sen öldün, sen öldün. Bak. Lan biraz onun önüne geçtim. 40.000 mi? O kadar büyük olan kim? Lan. Neyse. Hadi hadi hadi. Alır mıyım? Alır mıyım? Alamadım der misin? Alırım. Kim dedi alamadın dedi? Kim dedi lan? Bir şey almak istiyorsa alır. Bunu bilin. İki kişi. Kolaydı. Şöyle bir güneş. Bakalım bakalım nereye kadar gidebileceğiz. Lan! Neyse arkadaşlar. Çıkış yok, kaldık, öldük. Bu sefer bu. Bundan bir kere oynayıp videoyu kapatacağım arkadaşlar. Bugün ayrı sensin kaç dakika? 5 dakika olmuş.
Neyse. Ya reklam gelip durma ya. Durma, gelme kardeş, gelme. Neyse arkadaşlar, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. 50 abone olursak sürpriz video gelecek. Ben daha söylemiş. Ben sizin yerinde olsaydım olurdum ama. Görüşürüz.